CHP'nin Çanakkale'de 4 gün süren Adalet Kurultayı'nı değerlendirmek üzere telefon attığımızda yazar İhsan ELİAÇIK var. Sayın Eliaçık, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
CHP'nin Adalet Kurultayı 4 gün sürdü. Çeşitli çevrelerce bazı eleştiriler de vardı. Her kesimin sesi duyurulamadı, çeşitli yasaklar getirildi diye. Siz neler söylemek istersiniz bu konuda?
Şimdi genel olarak CHP'nin Çanakkale'de yapmış olduğu Adalet Kurultayı güzel geçti. 40'a yakın ana konuşmacı vardı. 500'ün üzerinde tartışmacı vardı. Ve binlerce kişi alana 4 gün boyunca gelip gidiyordu. Eksik olan taraf çeşitli kesimler çağrılmıştı ama yeterince olması gerektiği kadar kesimlere ulaşabilmiş değildi. Mesela HDP'den ve Kürt Hareketi'ne temsilen çağrılanlar neredeyse yoktu. Birkaç kişi onlar adına bir şeyler söyledi ama onlar da zaten direkt HDP'nin içinden gelenler değildi. En azından bir veya iki tane direkt HDP milletvekilinin orada olması gerekiyordu. Fakat CHP'de bir çekince var. Bunu unutmuş olamazlar. Çünkü 8 tane ana panelde 70'e yakın çalıştayda en azından 8 ana panelin içerisinde işte inançta adalet, devlette adalet, yaşamda adalet, medyada adalet, mahkemede adalet gibi konular var. Mesela kimliklerde adalet diye bir başlık olmalı ve oraya çeşitli kimliklerden Kürt kimliğiyle başta olmak üzere insanlar çağrılmalı ve kimliklerde adaletin nasıl sağlanacağına dair bir oturum olmalıydı. Ne ana paneller içerisinde ne de 70'e yakın çalıştayda, yani küçük oturumlarda böyle başlıkta bir oturum yoktu. Bu çok büyük bir eksiklik oldu. Umarım ilerideki benzer çalıştaylarda veya adalet yürüyüşüyle başlayan bu adalet arayışında yapılacak etkinliklerde bu eksiklik giderilir. Bunun ben İleride kendi belirleyecekleri zamanda ve kendi kontrollerinde HDP'nin de yer alacağı, ona da söz verileceği ve onlarla beraber bir iş yapılacağı program düşünüyor olmalılar. Çünkü bu unutulmuş olamaz. Bilinçli bir geri duruş var. Bu geri duruşun bu konuyla ilgili hiçbir şey yapmamaktan veya %13'lere varan bir oy potansiyelini yok saymaktan geldiğini düşünmüyorum. Saldırılardan ve hükümetin yönlendirmelerinden, algı operasyonu yaratmasından çekiniyorlar. Kendi uygun gördükleri bir zamanda bununla ilgili bir şey düşünüyorlar. Ama ne düşünüyorlar tam bilmiyorum. Bunun dışında Adalet Kurultayı öyle medyada eleştirildiği gibi insanlar vodka içiyor, şarap içiyor, herkes sarhoşlan, öyle bir durum kesinlikle söz konusu değildi.
Görünen o ki
Ben 4 gün boyunca orada bira içen tek bir kişi dahi görmedim. Alanın birçok alanını dolaştım. Yüzlerce kişiyle karşılaştım, selamlaştım. Hal hatır sorma söz konusu oldu ama gece saat 2'lere kadar, 3'lere kadar çeşitli gruplarla, gençlerle falan sohbetler oldu. Karşılıklı soru cevaplar oldu. Bir tane bile alkol almış, sarhoş birisine ben rastlamadım. Ama orada birisi alanın dışında bir bira içmiş. Onun için algı operasyonu yaratıp propaganda yapıyorlar. Ve oradaki binlerce kişinin saatlerce süren emeklerine, konuşmalarına, mevzuları tartışmalarına hiçbir değer vermeksizin kamp alanı dışında bir kişinin içtiği biradan dolayı sanki oradaki herkes sarhoşmuş gibi geziye benzer bir algı operasyonuyla karşı karşıya
Sayın Eliaçık,
geliyor kurultay. Ben bunun da doğru olmadığını ve gerçeği yansıtmadığını özellikle ifade etmek isterim.
Sayın Eliaçık, bu eleştiriler hükümet kanadından ya da iktidar kanadından gelen eleştiriler CHP cephesinde yeterince cevap...
Geliyor, sesinizi alamıyorum.
Sayın Eliaçık, beni duyabiliyor musunuz?
Evet, şu anda çok zor da olsa duyuyorum, evet.
İktidar kanadından gelen eleştirilere sizce CHP iyi yanıtlar verebiliyor mu?
Biraz eksik kalıyor. Bazen iyi cevaplar da verdiği oluyor. Ama biraz eksik kalıyor. Mesela bu HDP ile dayanışma, ittifak, hayır bileşenlerinin tamamıyla buluşma konusunda iktidarın teröre destek veriyorlar, PKK'ya kürsü açtılar, onlarla kol kola gidiyorlar gibi eleştirilerinden çok fazla etkileniyor. Bu konuda adeta bunun üzerine titriyor. Bu kadar endişeye, bu kadar çekinceye bende gerek yok. Bu kadar tersinden iktidarın etkisi altında kalmak ana muhalefete yakışan bir şey değildir. Mesela bu alkol olayında da telaşa kapılıyor, panikliyor. Halbuki daha kendine güven içinde olması gerekir. Mesela demesi gerekir ki vodka içmiş, içki içmiş, içen içer, size ne? Bu bireysel bir olaydır. Çevreye zarar vermedikten sonra insanların ne içeceğine karar veremezsiniz. Bunlardan dolayı insanları mahkum edemezsiniz. Siz kamu icraatı içindesiniz, kamu gücü sizsiniz. Vergiyi toplanan, silahı kullanan sizsiniz. Siz asıl döktüğünüz kanlara, aldığınız rüşvetlere ve biriktirdiğiniz servetlere bakın. Bunların hesabını verin diyen bir kendine güven içerisinde bir dik duruş sergilemesi gerekir. Fakat hemen iktidara yaptığı bir yerde yakalandığı zaman öyle hesap verme telaşı içerisinde, ama yapmadık da şöyleydi de böyleydi de onun bizimle alakası yoktu da sonradan oldu da bir daha olmayacak, yasakladık attık işte gibi, sanki iktidar %100 haklı bu eleştiri yapmakta, CHP de %100 haksız, bunun hesabını iktidara vermek zorunda gibi hareket ediyorlar. Buna gerek yok. İktidar cenahı örneğin alkol nedeniyle kurultaya yöneltmiş olduğu eleştirilerde haksız, haddini aşan, hatta neredeyse böyle küstahça bir kibre dayanan, yaşam biçimini ben belirlerim, benim istemediğim bir şey olmaz edasında bir haddini aşma içerisinde. Buna prim verilmemeli. Öbür taraftan HDP'li bir milletvekili gelse hemen teröre destek veriyorlar diye yine haddini aşan, gerçeği yansıtmayan, hiçbir şekilde doğru olmayan hesap sorma içine giriyor. Bunun karşısında CHP hemen panikliyor, onun hesabını vermek veya durumu düzeltmeye çalışıyor.
Bu açıdan Alper Taş'ın ve Levent Tüzel'in konuşmaları bu noktada güzeldi. Selahattin Demirtaş'a selam gönderdiler. Kürt davasına sahip çıkmamız ve onların da burada temsil edilmeleri gerektiğini ifade ettiler ve onlar adına bir ses yükseldiler. Bununla beraber ben de yapmış olduğum konuşmada eğer Müslümansanız Ermeni için, Rum için, Yahudi için, Süryani için, eğer Türkseniz Kürt için, eğer Sünniyseniz Alevi için, Aleviyseniz Sünni için adalet isteyin. Öteki için adalet istemedikçe adalet tam anlamıyla gerçekleşmez diyerek gereken mesajları vermeye ve o hususta oluşan boşluğu bir nebze olsun doldurmaya çalıştık. Ama bunun bizatihi CHP'li yetkililer tarafından fark edilmesi ve gereğinin yapılması gerekiyor iş kuşu.
Sayın Eliaçık, çok kısa CHP Milletvekili Aykut Erdoğdu meselesini de sormak isterim. Siz kurultaydaydınız. 4 gün boyunca takip ettiniz. Aykut Erdoğdu'nun dışarıda olay çıkardığı ve bir görevliyi dövdüğü söyleniyor. Aykut Erdoğdu bunu reddediyor. Yandaş gazetenin yazdığı bir haber bu. Bu konuda neler söylemek istersiniz?
Ben Aykut Erdoğdu'yu orada gördüm. Kendisiyle görüştüm. Çünkü onun kaldığı yere yakın bir yerde kalıyorduk. Çadırda. Çadırımız oradaydı. Ama o en son olayda ne yaptı ondan pek haberim yok. Ama takip ettiğim kadarıyla bu yandaş medyadaki işgüzar bir gazetecinin algı operasyonu kendince algı yönetiyor. Orada yapılan tutulan bir tutanak var. O tutanakta Aykut Erdoğdu'nun öyle bir şey yaptığı söylenmiyor. Aykut Erdoğdu'nun arabasını kullanan birisi o vakitte içeri girmek istiyor. Burada Cenk adlı birisi de giremezsin içeri diyor. Girerdin giremezdin tartışma çıkıyor. Ve aralarında itişme kakışma oluyor. Burada Aykut Erdoğdu yok. Onunla alakası yok yani. Fakat bu Aykut Erdoğan'ın arabasını kullanan birisi olduğu için başka gazetelerde onun yaptığına dair haberler çıkıyor. O haberlerde bu yandaş medya alıyor. Köpürtüp Aykut Erdoğdu aleyhine bir algı habere dönüştürüyor. Gördüğüm kadarıyla direkt olay Aykut Erdoğdu'yla ilgili değil.
Sayın Eliaçık, çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için.